Merhaba, ben Tuncay Terzioğlu, Çırağan Sarayı Laydar Restoran baş aşçısıyım. Bugün sizlere iftar sofralarımızın vazgeçilmez lezzetlerinden olan börekle farklı bir lezzet yaratmaya çalışacağız. İsterseniz öncelikle böreğimiz için gerekli olan malzemelerimizi sıralayalım. İnce jülyen şeklinde doğranmış kuru soğanımız, dolmalık fıstığımız, yine ince jülyen şeklinde doğranmış havuç ve kabağımız, bir miktar eski kaşar peynirimiz. Farklı bir lezzet yaratacağız derken balığı kastetmiştim. Bunun için gerekli olan yine ince doğranmış levrek balığımız. Böreğimize daha da farklı lezzetler katmak için taze baharatlarımız. Bunlar nedir? Nane, dereotu ve maydanoz. Ve böreğimizin ana maddesi olan yufkamız. Şimdi böreğimizin yapımına geçebiliriz. Öncelikle malzemelerimizi sote edeceğiz. Ya böylece böreğimizin içine hazırlamış olacağız. İlk olarak tavamıza tereyağımızı ilave ediyoruz. Tereyağımızı iyice kızdırdıktan sonra içerisine öncelikle soğanımızı atıyoruz. Bir miktar soteliyoruz. Evet. Soğanımızı biraz öldürdükten sonra dolmalık fıstığımızı ilave ediyoruz. Evet. Fıstıklarımız da kavrulduktan sonra bir miktar havuç ilave ediyoruz. Daha sonra kabaklarımızı ilave ediyoruz bir miktar daha. Son olarak da böreğimizin püf noktası levrek balığımızı ilave ediyoruz. Evet. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Biraz taze kırıklanmış karabiberimiz. Ve son olarak da taze baharatlarımızı ilave ediyoruz. Şöyle bir çevirip ocaktan alıyoruz. Çünkü taze baharatlarımızı çok fazla öldürmeye gerek yok. Böylelikle içimiz hazır. Şimdi börek sarma aşamasına geçebiliriz.
Hazırlamış olduğumuz içimizden bir miktar koyuyoruz. Kaşar peynirini ilave ediyoruz. Ve rulo şeklinde her iki ucunu kapatarak sarıyoruz. Ve azıcık bir suyla da böreğimizin uç noktasının yapışmasını sağlıyoruz. Evet. Böreklerimizi sardık. Şimdi kızartabiliriz. Böreklerimizi kızdırdığımız yağın içine bırakıyoruz. Yağımızın yeterli derecede kızgın olmasına çok dikkat edelim. Çünkü böreğimiz çok çabuk bir şekilde yağı emebilir. O yüzden böreğimiz yeterli derecede kızgın olursa çok iyi olur. Evet, böreklerimiz kızardı. Gördüğünüz gibi nar gibi oldular. Şimdi onu servis edelim. Evet. Böreklerimizi sahanımızın içine yerleştiriyoruz. Bir tanesini de keserek koyabiliriz. Yine baharatlarımızdan farklı bir fesleğenimizi de koyarak sunabiliriz. Sizler için hazırlamış olduğumuz levrekli böreğimiz hazır. Buyurun, afiyet olsun.